Arkadaşlar. Abi dur videoyu kapat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Breaking Story 2 oynayacağız.
Arkadaşlar tabii ki de abim de yanımda var şu an. Abi oyunu biliyor musunuz?
Ben sporcu, bekle.
Çocuk olacağız. De şekerci çocuk.
Neredesin?
Arkandayım abi. Arkanda. Arkana bak.
Şura şura.
Götüne vuracağım şekerle. Gir. Dur abi, ben de geliyorum. Çık abi gel. Beni takip et abi arkada. Abi.
Şu boş olan.
Şu an oturuyoruz şeker yiyor. Şey yani biz bu kardeşi görev yapabilir miyiz ki?
Hikayenin özeti.
Biz 4 kişi.
Bir duyur çalındı.
Onu nereden buldun abi?
Temizlik başladı. Aile biri korudu.
Onu nereden buldun?
Evet. Şu hikaye özetine bastım.
Kardeş nerede?
Şu yani bir suratı var ya. Ve lideri korkunç yendi. Korkunç lideri.
Biz bunu mu bulduk orada? En son.
Evet hani geliyorduk. Hadi gel gel gel.
Hadi benim lan. Abi bu en büyük şeker var ya. Senin gözü. <laughs> Monteleyeceğim. Vurma abi, ya videodayız, vurma.
Şerefsiz. Bu içeceği de görüyor değil mi? Bunu senin yarrağını monteleyeceğim. Anne o da yapıyordu.
Tamam anne, bir de yapmıyoruz, tamam anne.
Verin o tabletleri.
Anne, anne tamam şaka.
Hadi tamam, bir de yapmıyoruz anne.
O cümleyi bir daha duyarsam seni gebertirim.
Tam Emre ne diyordu?
Tamam.
Sen de sus.
Neyse arkadaşlar.
Emre yeneceğim.
Kısa bir süre sonra yine geldik. Yine geldik.
GTA 5 de Türkiye'de geçiyor biraz.
Başlıyoruz. Roblox'ta geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz geç başlıyor çünkü tablet kasıyor.
Ben de başladım bile, ben gidiyorum. Arkadaşlar taktik ne biliyor musunuz?
Şerefsiz bırak lan beni.
Şeker yiyorsunuz, şeker sizi hızlandırıyor. Bak şeker beni hızlandırdı, bayağı hızlı gidiyorum.
Çünkü adamlar şeker yiyince hiperaktif yaptığına inanıyorlar.
Bu şu an ben mekana geldim yani. Oyunu ben önceden oynadım.
Ben de.
Aslında buldum bile. Açla. O kapalı içeri içine girdim. Şimdi arkadaşlar süper çalışacağız. Ben yani. Wow! Bir iki abi bey. Ne oluyor ya? Kafana düşsün abi o. Senin kafana düşsün. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Sonra ben şu Pet amcadan görev yapıp kasımı da seviye 4 yapacağım.
Ama onun için abi anahtarı bulman lazım.
Biliyorum.
Ha bak bak bak, hızlı kaldırıyorum değil mi? Bak. Ben böyle hızlı kaldırıyorum.
Ama şekil alınca şey böyle şeyler atıyor. Neyse ben iki olacağım, sen de haberi bile olamayacaksın. Mor.
Seninki bende güçlendirme var.
Peki direkt hızlı abi. Abi sen hızlısın.
Seviye 2 oldu.
Onu da bana vereyim, ben de ondan istiyorum. Şu spor aletine.
Bizde şeytane kötü adam üssü.
Yüzü şeytan yüz kötü adam işte. Yani kötü adam mekanı var ya.
William üssü. Ah, Muzaffer dede.
Vay şef. Şef.
Koruma köpek. Mustafa'lar.
Mustafa'lar 50 Mustafa Debra 2.
Yo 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 yo. Arkadaşlar onlar Merve'ler.
Merve'ler kötü kötü.
Kötü kötü. Merve'ler kötü kötü.
Merve'ler zaki kötü.
Merve'ler zalim zalim. Merve'ler zalim zalim.
Abi ben istiyorum ya. Ondan ben istiyorum.
Bekle, hediye verecekler.
Arkadaşlar oha ya. Daha altıma sıçtım. Hemen bunu oturdu şey. Neyse ben de bunu oturayım. Abimin yanında kalmak istiyorum.
Beyler ben levye alıyorum. Dayak atmak için adamlar.
Ben levye alacağım. Şunu kır.
Sonra Pet amcadan görev alıp para alacağız.
Bize bir büyük lazım burada abi. Büyük lazım.
Neden?
Abi burada çünkü büyük kaldırıyor, biz de altta giriyoruz. Ben biliyorum böyle.
Evet hatırladım.
Yani adam kaldırsana. Şu tuşa bas ya, tuşa bas. Bas lan şunu, sopayı bırak bas. Hah.
Heh. Parayı aldım.
Wow. Oh.
Hop ben Peter amcayı kurtaracağım.
Kurtar, ben görev yapacağım.
Ben de.
Görev, görev. Görev. Tamam, oha görev almış. Gel lan adamı at. At adamı at. Ölen, ölen.
3 kötü 4.
Pet abi için, pet adam için, pet adam için, pet adam abi. Pet abi için, pet abi için, pet abi için, pet abi için, pet abi için. Pet abi için, pet abi için bunlar değer.
Allah 1.
Görevim tamam. Ver lan param. Wow, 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 wow. Ondan bayağı dükkan da var.
2.
3.
Oo, ben çalışacağım biraz. Ben görevimi.
Sat Bet amcana.
Abi.
Ver paramı.
Ben 140 liram var benim, senin.
140.
Eşit. Ben yine görev alacağım.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Çocuklar abartmayın. Lütfen bizden korkmayın.
O kötü adam da öleceğim.
Siyah beyaz Beşiktaş. Arkadaşlarım da 8 taş. Arkadaşlarım da taş. Beşiktaş'ta taş.
Beşiktaş taştır taş.
Apple.
Ölün lan, ölün lan, ölün lan, ölün lan, ölün lan.
Apple aldım.
Ölün. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Çocuklar abartmayın. Çocuklar bizden korkmayın. Bir tabi için hepsi bir amca. Gel. Ölüyorum ben kaçıyorum.
Atladım ben.
Şekerim ben bitirdim. Breaking news. Evet lan bu biziz. Evet lan ne olur. Gelin lan bizi kurtarın. Kurtarın. Abi sana gelmedi mi? Evet. Var ya. Ben neden bunu açmadım ki? Nasıl çıkıyoruz? Çıkıyorduk abi. Neyse ben izleyeceğim. Evet. Dalga bir geliyor. Dalga bir geliyor. Hayır. Hayır. Arabayla geliyorlar.
Silahınızı hazırlayın beyler.
Bu ara vuruyor bu.
Yeter amca.
Ben ortada durmayacağım. İçeri duramaz mıyız? Gerizekalılar. İçeri girin.
Canın gider.
Arkadaşlar bak bir şey diyeceğim. Benim aklıma bir şey var. Sıkışsam nereye giderim? Aynen oy seçsinler aynı tarafa gideyim oyun. Oyun seçiyor şu an ha. Aa!
<laughs>
Ya! Ananı! Ananı! Oy demek ki bunu seçmiş.
Bayıldık sen.
Arkadaşlar oyun bunu seçmiş.
Küçültüyor. Gelin beyler.
Oyun arkadaşlar bunu seçmiş. Üstten atladım. Oha, kaç vuruyorsunuz lan öküzler. Al lan paraları.
Bu çocukları. 160 lira.
Ben ölüyorum abi. Ölmüyorum lan.
Beter amca karışma.
Ölüyorum abi. Canım valla Allah kurtarsın ölüyorum.
Evet ben de.
Aa abi. Aa, yüzüme bak abi, yüzüme bak. Açıl. Dükkan.
Ben de.
Dükkan. Benim sadece.
180.
Abi gel. Yukarı gel. Benim de 180. Bas.
Koş koş koş.
Bas abi. Paralarını bas.
Şu yemeklerden alacağım.
Aman abi.
Hop cipsimi aldım.
Hayır ya, ben de cips istiyorum. Ben de cips istiyorum ya. Pet amca nerede? Pet amca.
Aa şurada para var.
Nerede? Pet amca nerede? Pete.
Evet, Pete amca nerede?
Ay, yes yes. Kargocu kargocu. Ah, kargocu. Biz sen götürsene. Sana vallahi var ya 5 TL veririm. 4 TL.
25 lira. Geldi.
Onu ben alacağım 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 alacağım. Abi. Bir tane yok orada.
Sonra arası.
Al içecek aç. Ama ya çok hızlı bak izle. Yaralanmış olsam da dur. İlk biraz beslenme ihtiyacım var. Damla üstüme düşerse ölürüm. Ben bir dahakine içeride kalacağım ya.
Para kazanmak için.
Pete amca nerede? Ben Pete amca istiyorum.
Siktir. Evet değil mi?
Pete amca yok mu ya Pete amca? Pete amca
Dükkan oradadır.
şeyi ben 3'te bırakacağım abi. Bu kaç lira abi?
75. Destansı. 55 liram kaldı. Onunla da bununla alayım.
Arkadaşlar bu oyun orada bir şey diyeceğim. Böyle ben askere giderim arkadaşlar. Böyle askere. Ben buna kolay kasılıyorum ya. Arkadaşlar hız ne işe yarıyor biliyor musun? Dışarı çıktığınızda rahat yürümek için.
Ben şu bir 4 yapayım, hız yapacağım kendime.
Ama o bende 3. Hız bende 3 olacak. Ha? Arkadaşlar koş.
Hızın yapılması kolay.
Evet, gerçekten.
Hemen dışarıda yemek var. Yemek bulmuş. Kız ben yemek alıyorum.
Ben yemek almaya gidiyorum. Sömürme lan öküz. Abi ben bir sürü yemek saklayacağım. Neden biliyor musun? Benim hazırlayayım.
Getiriyorum ben.
Ben getirmeye geliyorum abi dur. Neden yemek biriktiriyorum biliyor musun?
Biliyorum. Canın azalırsa diye ben de biriktiriyorum.
Çünkü abi en son biliyorum. En son YouTube kanalımda o gün yoktu. En sondaydı tam mı? Canım da çok azdı. Hız ne abi ya?
Allah.
Oh! Başka yemek yok mu? Ölmemek için zor.
Oh hız verdi.
İçeceğim yok. İçeceğim yok. Gidin lan içeri.
Bundan sonra hız kasacağım.
Mutfağa git. Mutfak. Mutfak.
Ben kendime hız yapacağım.
İki pizzam var. Bizim yetmiyor mu? Hayır.
Hadi hadi.
Pete amca yok. Pete amca yoksa öldürdüler mi?
Öyleyse ağlarım ben. Bize para verecek kimse yok.
Birisi yok mu bize para verecek yok. Kargocu var sadece o kadar. Kargocuda parası yok. Bize para istiyor çünkü o keleşicisi. Ben abi 3 oluyorum. Ben abi 3 seviyeyim. Her şeyi 3 seviye.
Ben de şunu bir yapayım.
Ben şeyi 4 seviye yapacağım mı? Şeyi döveceğim. Buzu.
Ya şu ekran yüzünden. Ekranın sorunu olduğundan.
Abi şey 4 yapacağım da şuradaki şeyi yeneceğim buzu.
Ay!
Ben canımı fırlasam iyi olur. Benim canım şu an var full. Benim 5 lira var.
5 lira. Yıl 2.23 5 lira açtığımız var.
Benim var cipsim yok lan.
Lan bendeki cipsi bitti. 10 lira buldum o kadar.
Ne? Ya oraydı. Oy. Ben abi şöyle değişik bir şeyler buldum.
Arkadaşlar 4 seviye olan var mı?
Ben 4 seviye değilim. Abi şöyle şeyler var.
Gücü.
Abi şöyle şeyler var.
Biliyorum.
Kitaplar kitap gibi.
Gücü 4 seviye olan var mı?
Benim yok.
Bende yok.
Benimki 3.
3.
4 yapalım da.
Yani oha elmas olan dövüyor biz.
Abi sorucuyu buldum.
Ben elmas da vuruyorum.
Ben de öldürmeye geldim.
Emre ben çok sert vuruyorum.
Emre biraz sert ya.
Emre benimki elmas.
Abi arkalıyorlar, dikkat et.
Bize.
Bizden bitti. Ben ölürüm çünkü. Git kaç. Su. Ama canım bayağı az. Neyse şey alacağım, cips.
Şunu da öldüreyim.
Sonra cips aldım. Ne oldu işte? Abi sonunda cips aldım. Ben dergi buldum bana bir şey vermeyecek misiniz?
Hadi efsane bir şey.
Çıkardılar şey abi, bozu çıkardılar boz. Abi büyük bozu çıkardılar, bozu çıkardılar.
Oo, efsanevi. Efsane olan.
Oha kaç kaç. Abi gel çabuk gel. Bak ne çıkardı? Bozu çıkardılar. Pizzacı boz.
Ben efsane olanı. Emre bendeki tırmık efsanevi.
Kaç. Kaç kaç kaç. Vurun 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 lan, vurun vurun şuna. Vurun lan şuna, vurun vurun. Oha! Oha, acı biber atıyordum.
Hep ben oyunda at istersen beyefendi.
Vur abi vur vur vur.
Emre tırmık çok güçlü ha.
Burası iki sinsi. Oha!
Ananı satayım.
Gel lan buraya.
Ananı.
Aa, ölüyorum orada ben. Öleceğim.
Ölerek gidiyor ölüyorum.
Hadi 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 hadi. Öl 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 öl. Öldü. Aa.
Aldım ben hepsini.
Ben de alabildiğim kadar aldım.
Bir dakika bu ben sandım zehirli olan. Gel oğlum.
Uy, elmas bende de var abi.
Ben tırmık kullanıyorum.
Ben elmas, sen tırmık mı kullanıyorsun?
Tırmık en güçlüsü.
Nereden biliyorsun?
Çünkü efsanevi.
Aa bu bayağı güçlü. Ne var, bu bayağı güçlü. Ama bayağı güçlüymüş ama.
Oha bunu aldım.
Aa, şu an var ya, burada bayağı kişi. Pete amca nerede? Pete amca, ben Pete amcayı istiyorum.
Ben de merak ediyorum. Paramı alacağım ondan. Ananı kaç kaç kaç.
Ha, benim var, şu an var ya, benim para almam lazım.
Şu paraları toplayayım. Allah! 235 lira vardı.
Öldü.
Arkadaşlar, benim için video bu kadardı. Güle güle.